Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Deniz GM Theo. Bugün sizlere oyuna yeni entegre ettiğimiz altın para takas sistemini anlatmaya çalışacağım. Peki nedir bu altın para, bu gold coin ne işe yarıyor, nereden elde ediyoruz derseniz hemen şöyle bir market ekranımızdan size göstermek istiyorum. Markete girdiğiniz zaman buraya yeni eklediğimiz bir kasamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çifte şans kasası. Bu kasanın içeriğinde kalıcı olarak APC su elementi kazanma şansınız var. Ayrıyetten ek olarak normal eşyalarda, normal itemlerde T77, AUG A3, Bora 12 ve OA93 Nusantra gibi güzel silahlar var. Ve bu saydığım silahları 1 günlük, 3 günlük, 7 günlük ve 30 günlük olarak elde edebilirsiniz. Her kasa açtığınızda 3 adet altın para birikir arkadaşlar. Şimdi farz edin ki ben bunlardan 100 tane aldım. Evet, ekipmanıma düştü satın aldıklarım. Şimdi kullan diyorum. 10 tane kasa açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 günlük, 1 günlük, 3 günlük, 1 günlük, 7 günlük silahlar düşmeye başlıyor. Devam ediyorum. Bir 10 kasa daha açıyorum. Evet. Bu arada 3'er adet altın param da birikiyor. Yani gold coinler birikiyor burada arkadaşlar. Bir 10 tane daha açalım. Evet, 7 günlük boğalar geliyor. Hadi bir 30 günlük düşmez mi? Oo, bak şu kasadan güzel bir şey çıkacak. 30 gün. Bora 12 mesela 30 gün düştü arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bütün kasaları açtım ama altınımı öğrenmek istiyorum. Oyun içinden bunu öğrenme şansınız var. Ürün, telafi ürünü diyorsunuz. Bakın 195 adet birikmiş. Tabi bunu burada kullanamıyorsunuz. Çünkü bu ürünü burada kullanılmaz. Oyun ekranında kullanılmıyor. Ne yapmam gerek diyorsunuz. Hemen şöyle göstereyim. Tarayıcınızdan exchange.tamgame.com adresine giriyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sağ üstte bulunan giriş yap butonu olacaktır burada. Siz oraya tıklıyorsunuz ve oyundaki kullandığınız mail adresiyle oraya giriş yapıyorsunuz bu sayfaya. Sonra şöyle bir sayfamı yenileyim. Evet, bakın az önceki kullandığım altınlar burada birikmiş oldu. 195 altın var. Şu anda benim hesabımda 195 altın var. Şimdi buraya geldiğiniz zaman buradaki ürünlerle takas yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 7 günlük ok.
Ne kadarmış? 150 altın. Bende ne kadar var? 195 altın. Mesela şu an bunu takas yapabiliyorum. APC, Barret, T77 hepsini takas yapabilirsiniz burada altın değerinize göre. Bakın mesela kalıcı APC var 300 altın. Arkadaşlar tamir özelliklidir. Bilginiz olsun. Kalıcı bir şekilde ekipmanınızda yer alıyor. Ne kadar çok kasa açarsanız o kadar çok kazanma şansınız yükselecektir. Bilginiz olsun. Evet, altın para takas sistemimiz bu şekildeydi. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kafanıza takılan bir sorun olursa ticket sistemiyle veya sosyal medyadan bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Sizleri selamlıyorum. Kendinize iyi bakın.